Üniversite elektronik okuyup yazılım bilgimle birleştirebilir miyim? Örneğin embedded programlama konusunda, yoksa bilgisayar mühendisliği okumak daha iyi mi? Yo, daha iyi değil. Ya bence üniversitede bir şey okuyacaksanız, okuyabiliyorsanız, seçebiliyorsanız elektronik seçin. Yani o laboratuvarlardan yararlanın, biraz low level bir şeyler öğrenin, devre nasıl çalışıyor onu öğrenin. İşte bugün bir tane vantilatör aldım mesela. Onun içinde bile bir devre var. Her şeyin içinde devre var. Temelini bilmek güzel bir şey. Devre dediğin, elektrik dediğin şey nasıl çalışıyor? Ya bu bana çok garip geliyor. Mesela düşünsenize, hayatımızdaki bütün, ya son yüz senede yaptığımız bütün gelişimleri elektrik sayesinde yaptık. Elektrik olmasa hiçbirini yapamayacaktık. Ve bu elektriğin dünyayı nasıl yönettiğini bilmiyoruz. Şimdi aklıma geldi. Böyle şey geyikleri var ya, dünyayı Illuminati yönetiyor, Rockefeller'lar yönetiyor falan diye. Elektrik yönetiyor kardeşim dünyayı. Her şey elektrikle dönüyor. Elektrik olmadan ne yapacaktık? Şaka gibi gerçekten. Ne yapabilirdik ki? Buhar makinalarımız vardı. Buhar makinalı bilgisayar falan yapabilirdik. Belki Rockefeller'ları çözemezsiniz ama komplo teorisyeni değilseniz elektriği çözebilirsiniz. Elektriğin nasıl çalıştığını bilmek bence çok önemli. Her şeyin temelinde o var. Elektrik nasıl çalışıyor? Devre nasıl çalışıyor? Bir radyo nasıl çalışıyor? Bunları bilmek inanılmaz. Mesela çok ufuk açıcı bir şey. İnanılmaz yani. Bir F M radyo çok daha karışık ama A M radyo nasıl çalışıyor bilmek, ben hayrete düşmüştüm. Elektriğe giriş dersinde bize son laboratuvarda A M radyo yaptırmışlardı. Ve hala Türkiye'de birkaç kanal vardı o zaman A M yayın yapan. Şu anda var mı bilmiyorum. Çok basit bir devre. İnanılmaz bir fenomen. Gerçekten büyü gibi bir şey. A M radyonun çalışabilmesi büyü. Başka bir şey değil. E şimdi bunu bilmek çok keyifli. Programlama deyip geçmeyin. Orada bırakmayın kendinizi. Bilin yani. A M radyo yapabilin mesela. Bir, bir sürü hazır kit var. Alın. Piyasada çok var. A M radyo yapın. Alıcısını yapın. Belki daha sonra vericisini de yaparsınız. Ya da vardır etrafınızda A M radyo belki. Anlayın. Analiz edin devreyi. Gerçekten çok kolay. Yani belki birkaç hafta sonunuzu alırım. Bir A M radyonun nasıl çalıştığını anlamak. Çok güzel bir bilgi. Dünyada neler olabileceğine dair ufkunuzu çok açacak bir uygulama aslında. Dolayısıyla öneririm. Ben mesela elektriğe nasıl başladım? Çocukken herhalde sekiz dokuz yaşında falan, o ilkokulda böyle ilk elektrik şeylerini gösteriyorlar ya. Kırtasiyeye çok giderdim. O dönemlerde kırtasiyede bizim çok güzel bir kırtasiyemiz vardı. Böyle ufak ampuller satılıyordu. Çünkü küçük ampuller. Böyle kablo falan, pil. Ben de ilkokulda o elektrik şeylerini görünce hep standart şey işte pili koyuyorsun, kablo, ampul yanıyor. Bu T S elektronik setleri vardı. Hala var. Bir türlü alamadım. Alacağım aslında aklımda. Modernleştirmişler. Babamdan gizli almıştık mesela. O hikayeyi daha önce anlatmadım herhalde size, anlatayım. Yine ilkokulda elektrik derslerini aldım. Çok beğendim. Sürekli şey dönüyor televizyonda. Reklam dönüyor. T S elektronik setleri elli bir, yüz bir, beş yüz bir. Ne kadar zenginsen o kadar fazla deney yapabiliyorsun. Bir tane set alıyorsun oyuncak. Onu da ben bizimkilere özgü bir konsept sanıyordum. Yurt dışından çakmışlar. Ama bizimkilerin deneyleri daha güzel. Baktım daha sonra yurt dışındakilere de. Böyle bir set, deney seti alıyorsun. İçinde kitapçık çıkıyor. Biz fakir olduğumuz için elli birlisi vardı bende.
<laughs> Babamdan gizli aldık. Biraz pahalıydı. Annem dedi ki baban aldırmaz bize, kırar falan dedi. Ben tabii çok istiyorum. Ufacık çocuğum. Belki sekiz belki dokuz yaşındayım. Deney yapma konsepti bayıldığım, en sevdiğim şey yani. Zaten Legolarla falan oynamayı çok seviyorum böyle. Bilgisayarım var, bir şeyler yapıyorum. Zaten kod yazıyorum falan. Elektrikle de uğraşmak istedim. Evde bayağı bir kaos oldu. Ben böyle yırtınıyorum, istiyorum bunu, yapacağım falan diye. Bakın eve bile söyleyemedik o deney setini, oyuncağı. Teyzemlere söyledik. Teyzemler yakın oturuyordu bize. Siparişini verdik. Herhalde annemle anneannem beraber ödediler. Tam da bilmiyorum kim ödedi. Babam ödemediği kesin ama yani. Geldi teyzemlere oyuncak. Ben bir süre eve bile götüremedim onu. Onlar da oynadım. Babamdan korkma. Eve götürsem kızacak çünkü. Bu nereden geldi? Kaç para verdiniz buna? Kim aldı? Bu şartlar altında büyüdük. Kolay değil. Sonra sonra böyle eve götürebilmeye başladım. Evde oynayabilmeye başladım. Orada da vardı böyle radyo, hırsız alarmı, yalan makinesi, bir sürü güzel deney vardı. Oradan öğrendiğim bir şey. Elektriğe biraz öyle başladım aslında. Bir sürü tabancam işte. Su tabancası, plastik mermi atan, böyle yumuşak sünger mermi atan falan bir sürü tabancam vardı. Her hafta annem pazardan bana oyuncak tabanca alıyordu. Bir süre sonra artık onların mermi atması bana zevk vermemeye başladı. Ben de onu böyle şarjörlerini çıkartıyordum mesela. Oraya pil takıyordum. İki tane pil. Ampul takıyordum ucuna. Tetiğe bastığın zaman ampul yanıyordu. Etrafına ampul takıyordum. Tetiğe bastığın zaman bir de onların etrafına böyle jelatin, kırmızı, yeşil defter kabı gibi şeyler oluyor ya, transparan. Onlardan bağlıyordum. Böyle rengarenk yanıyordu. Öyle oynuyordum. Silah sevmem pek. Olacaksa ışıklı olsun. Işık yapmayı severim silahların üzerinde. Sonra biraz daha büyüdüm. on iki on üç yaşıma geldim. O zaman böyle lazer pointerlar çıkmıştı ilk. Hedeflerimden biri aslında şeydi. Bir lazer pointer alıp içini açıp tetiğe lazer pointer bağlamak. Onda lazer pointer'ı da tabancanın içine koyacağım ya da tüfeğin içine koyacağım. Tetiğe bastığın zaman lazer pointer yanacak. Böyle bir hayalim vardı ama gerçekleştiremeden Anadolu Lisesi sınavı geldi. Sonra Anadolu Lisesi'ne başladım. Tabii Anadolu Lisesi'ne başladıktan sonra hayat bir şekilde o hayalimi gerçekleştirmeme izin vermedi. Ama hala içimde kaldı yani. Bir oyuncak silah alıp içine lazer pointer koyup tetiğe bastığın zaman lazer pointer'ın yanması olayını yapmak hala içimde kalan bir çocukluk şeyi. Sabancı sana neler kattı okurken demiştin Nur. Bunun üzerine bir yorum yapmıştım. Bir videoda anlattım bunu uzun uzun. Kafamı açtı diyebilirim. Başka hiçbir yerde yapamayacağım şeyler yaptım Sabancı'da. Mümkün değildi. Başka hiçbir yerde yapamayacağım şeyler yaptım. Ne diyeceksiniz mesela? Bir orkestra kurdum. on üç kişilik bir orkestra kurdum. Dev bir orkestra. Neşeli Günler Kumpanyası diye. Böyle beyaz kelebeklerin kostümlerini giydiğimiz. YouTube'da videoları var. Çok komik. Bulursunuz. İzlersiniz. Çok komik. Biraz böyle benim de böyle yakın çekimli birkaç görüntüm var. Saçım var o zaman. Mesela onu görebilirsiniz. Bıyığım var falan. İğrenç. Çok çirkin. <laughs> Mesela öyle bir imkan sağladı bize. Deli gibi bütçe veriyorlardı öğrenci etkinliklerine. Çok iyi bir öğrenci etkinlikleri sorumlumuz vardı. O gidince battı. Öğrenci etkinlikleri de battı. Ayağını kaydırdılar adamı. Bize çok çok yardımcı oluyordu. Sahneye Vosvos minibüsle çıktığımız bin kişilik salonda bin kişilik, bin yüz kişilik bir seyirci kitlesinde merdivende oturuyordu insanlar. on üç kişilik bir orkestrayla, kostümlerle, dekorlarla, ışıklarla bir konser verme imkanını sağladı Sabancı. Ha tabii ki biz deli gibi çalıştık bunu yapmak için. Gece gündüz, uyku demeden, durdurak bilmeden, sınav demeden deli gibi çalıştık. Böyle bir imkan verdi. Başka bir üniversitede bu kadar destek göremezdim. Hatta yani aynı üniversitede başka öğrenci etkinlikleri sorumlularıyla da benzer bir destek görmedim. Sosyal anlamda beni çok geliştirdi. İşte parti düzenledik, bir sürü organizasyon yaptık, asistanlık yaptım, laboratuvarlar, milyonlarca dolarlık laboratuvarlarda deney yaptım. Dünyada birkaç laboratuvarda olan lazer bizim laboratuvarımızda vardı. Solid state lazer, gaz lazerler. Deli gibi deney yapma fırsatımız vardı. Beyin sinyalleri projesini Sabancı'da yaptım. Entegre devre tasarlamayı öğrendim. iki bin altı yılında biz entegre devre tasarlıyorduk. Çip tasarlıyorduk. Analog ve dijital. Öğrenci olarak. Bunu dünyada yapan kaç şirket vardı ki zaten o dönemde. Çok fazla imkan sağladı Sabancı bana. Gerek sosyal olarak gerek akademik olarak çok fazla imkan sağladı. Zaten o yüzden onu bırakamadığım için iki sene daha kalıp master yaptım. Hocalar çok iyiydi. Benim kendi hocam işte uzun süre beraber çalıştığım hocam on sene NASA'da çalışmış. Daha sonra Türkiye'ye gelip Sabancı Üniversitesi'nde hoca olmuş biriydi. Meriç Özcan. Şimdi San Francisco'ya taşınmış galiba. Öyle biriyle çalışma fırsatı. Nerede bulabilirsiniz ki böyle bir şey? NASA'da on sene çalışmış bir crazy scientist. Gerçekten çılgın bilim adamı. Dünyada kimsenin aklına gelemeyecek fikirleri yapan, gerçekleştiren biri yani. Ben mesela anlamadığım şeylerden biri oydu. Elektronikçiler arasında ya da diğer öğrencilerde. Bu kadar imkan varken o adamın kapısında yatıyor olması gerekiyordu öğrencilerin. Ben yattım. <laughs> Beni asistanı yapsın, beni asistanı bırak yani yanına alsın, beraber çalışabilelim diye. Anlatmıştım bir Nimble Türkiye yayınında. Çok böyle bu arada sert falan bir hoca. Korkarsın. Konuşmaya korkuyorsun. Sesin titriyor konuşurken. Benim birkaç sene sesim titredi adamla konuşurken. Kapısını çalmaya korkuyordun. Halbuki o kadar korkunç bir değil de o kadar üst ulvi bir insan ki korkuyorsun işte. Adamın kapısını çalmaya korkuyorsun. Kaç kere gittim ve döndüm kapısından. Çalamadım. Kapısına kadar gidiyorum. Koridoruna girmeye korkuyorsun adamın. Ya beni görürse falan diye. Ne işin var diye sorsa burada bittin. Seviyordu da öğrencileri takılmayı. Onunla beraber çalışmak için çok zorladım şansımı. O şansı verdi bana ve çalıştık beraber yıllarca. Dört yıl beraber çalıştık. Master öğrencilerine asistanlık vermiyordu. Çok zor veriyordu falan. İlk defa okul tarihinde bir undergrad öğrenciye dördüncü sınıfta bana asistanlık yaptırdı. Elektronik devrelere giriş dersinde. Sonra biraz fiyasko oldu ama benim için çok iyi bir deneyimdi. Dolayısıyla bu fırsatları nerede bulabilirdim ki başka? Bunları kattı bana Sabancı. Yurtta kaldım tek başıma bir odada. Hayatı çekip çevirmeyi öğrendim. Bütçeyi yetirmeyi öğrendim mesela. Harçlığı yetirmeyi öğrendim. Burslu okudum ve durumumuz çok iyi değildi. Sabancı'da o kadar böyle özel öğrenci varken orada onların arasında hani şey yapmadan diyeyim, ne bileyim çok geri kalmadan diyeyim sosyal aktivitelerden bütçe yetirmek kolay bir iş değildi. Bunu öğrendim Sabancı'dan. Bana bir sürü şey kattı.
Bilmediğin yazılım dili var mı? Çok var ya. beş bin tane yazılım dili var. Ben bunlardan kaç tanesini biliyorum? Şu anda çok iyi bildiğim üç dört tane dil var. O kadar da yok. Ama bugüne kadar on beş on altı dilde yazılım geliştirdim. Ondan para kazandım. Geçmişte öğrendim. Ya bu çok komik. Geçen bir asistanla konuşuyorduk. Benden de büyük yaşça. Yani benim hayatım kadardır adam yazılım sektörünün içerisinde. Dedi ki yani ne kadar çok şey biliyorsun. Ben de ne kadar çok şey unutmuşum dedi bir dersten sonra. Türkçe'de bir laf var dedim. <laughs> Senin öğrendiğin kadar benim unutmuşluğum var diye. İngilizce çevirince o kadar güzel olmadı. O kadar anlamlı olmadı. Bir tek yazılım sektöründe geçerli bu laf. Senin öğrendiğin kadar benim unutmuşluğum var. Gerçekten de öyle. on tane yazılım dilini mesela unuttum. Şu anda Verilog diye bir yazılım dilini öğrendim ve Verilog'da C P U tasarladım. Bir Hardware Description Language. Bir devre çıkartıyor. Nasıl biz yazılımı compile ediyoruz ve uygulama görüyoruz. Bir H D L'i compile ettiğiniz zaman, Verilog gibi bir dili compile ettiğiniz zaman devre çıkıyor karşınıza. Ustaydım yani Verilog dilinde ama unuttum. Şu anda bilmiyorum Verilog dilini. Ya da assembly, bir sürü farklı assembly biliyordum. Motorola, Intel, farklı flavorları. Unuttum hepsini. Yazılım sektöründe böyle bir durum var. Yeni bilgileri yer açmak için eskileri unutmak zorunda kalıyorsunuz ve tekrarlamaya tekrarlamaya gidiyor tabii ki. Bugüne kadar on beş on altı dilde yazılım geliştirmiş olmam benim hepsini bildiğimi göstermiyor ama çoğunu unuttum. Dediğim gibi on iki on üç tanesini unuttum belki. O sayılara çok takılmamak lazım. Yazılımcı olmasan ne iş yapardın? Bunu daha önce çok söylemiştim. Birinci yapmak isteyeceğim şey müzisyen olmak. Müzikten hayatımı kazanmak. Konser falan veriyorum. Bir sürü verdim bugüne kadar ama hayatımı kazanacak seviyede para kazanamadım hiç o işten. Düzenli olarak iyi bir gelir elde etmek isterdim müzikten. Birincisi bu. İkincisi radyodan elde etmek isterdim. Ya da şimdi olduğu gibi canlı yayınlardan belki. Çünkü canlı etkileşim seviyorum. Üçüncü mesleğim benim aslında yazılımcılık. Bunların hiçbirinden yeteri kadar para kazanamadığım için yazılımcılık yapmak durumundayım. Yoksa dediğim gibi müzisyen olmak isterdim. Bambaşka bir şey. Sahnede insanlarla beraber olmak, izleyenlerle beraber olmak çok başka bir enerjisi var onun. Bambaşka bir enerjisi var. Mümkünse hayatımı oradan kazanmak isterdim ama çok zorlu bir yol o. Ben o kadar böyle zora da gelebilen biri değilim. Biraz rahatı tercih ediyorum. O yüzden mecburen yazılımcı olduk. <laughs> Bu hayatta içinizde kalan bir şey oldu mu? Ah şunu yapamadım dediğin. Birkaç tane şey var. Üniversitede İnsanlık ve Denizcilik Tarihi dersini almak isterdim. Halil Berktay ve o zamanki rektörümüz Tosun Terzioğlu'ndan. İki kere açtılar, iki kere alamadım. Çok isterdim gerçekten. O ünlü Kapadokya gezisi var gidemediğim. Bir de üniversitede sualtı sporları kulübüne dahil olmak isterdim. Daha sonradan başladım dalış yapmaya, dalgıçlık yapmaya. Çok keyifli bir şeymiş. Üniversitede daha erken başlamak isterdim. Belki çok farklı bir hayatım olabilirdi ama başlamamam da iyi olmuş olabilir. Kendimi o hayata kaptırabilirdim yani.